Kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Yine güzel mi güzel bir model anlatımım var sizlere. İstediğiniz her türlü örgüye uygulayabileceğiniz çok güzel bir örnek arkadaşlar. Çok da kolay ve şık duran bir model. Süveter, yelek, boyunluk, bere yapabilirsiniz. Modelimin ilmek sayısı yok arkadaşlar. İstediğiniz sayıda ilmek atabilirsiniz. Ben şöyle bir ön hazırlık yaptım. 3,5 numara şiş kullanıyorum. Modelim her iki sırada bir kendini yenileyen bir model. Bakın gördüğünüz gibi çok hoş, çok esnek, güzel bir örnek. Şurası da örgümün arka yüzü. Ben bu modelimin üstünden sizlere örneğimi anlatmaya çalışacağım. Şimdi hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum arkadaşlar. Sizlerin de zamanını almak istemiyorum. Eğer sizler de hazırsanız hemen beraber örgümüzü örelim. Şimdi şişinize ilmekleri attıktan sonra bir sıra ilmeklerimizi olduğu gibi ters örüyoruz. Düz örüyoruz pardon. Yani bu şekilde ilmeklerimizin hepsini bir sıra düz örüyoruz. Burası modelimizin arka yüzü olacak. Dediğim gibi ilmek sayısı yok. İstediğiniz sayıda ilmek atabilirsiniz. Fakat birer tane kenar ilmeği bırakmanız gerekiyor. Bir sıra ilmeklerimizi bu şekilde sıra sonuna kadar düz örüyoruz. Ön yüzüne gelince modelimizi hemen kuracağız. Kenar ilmeğimi ters örüyorum. Modelimin arka yüzünde birinci sıramızı bu şekilde ördük. Şimdi ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Burada yapacağımız işlem arkadaşlar, birinci ilmeğimi hemen kenar ilmeğimden sonraki ilmeğimin bir altına batarak bu şekilde örüyorum. Bakın içine batmıyorum. Şu altına batarak bir kere ördüm. Yanındakini düz örüyorum. Bir yanındakini bir altına batıyorum. Bir sıradakini normal örüyorum. Sıradaki ilmeğimin alt boşluğuna giriyorum. Sıradakini normal örüyorum. Modelimizin ön yüzünde birinci sırası bu şekilde. Bir tane normal örüyoruz, düz örüyoruz. Bir tane bir alt boşluğuna. Sıradaki ilmeğimi düz, bir sıradakini bakın alt boşluğuna giriyorum. Bu şekilde örüyorum. Bir düz, bir alt boşluğuna batarak düz örüyoruz. Bir tane düz, bir alt boşluğu, bir düz, bir alt boşluk, bir düz, bir alt boşluk, bir düz ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Şimdi arka yüzündeyim. Arka yüzünde yine aynı şekilde ilmeklerimizi olduğu gibi düz örüyoruz. Arka yüzünde ilmeklerimizin hepsini düz örüyoruz. Size sadece şimdi sıra başına gelince ön yüzünde bir püf noktası vereceğim. Ona çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Modelimizin bu örneğin ortaya çıkması için. Düz yüzünde örerken ilk ikinci ilmeğimi bir alt boşluğuna batmıştım. Ona dikkat ediyoruz. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Şimdi sıra ön yüzünde kenar ilmeğimi aldım. Bir önceki sırada bir alt boşluğuna batmıştım ilmeğimi. Şimdi o ilmeği normal düz örüyorum. Bir yanındakinin alt boşluğuna batıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir alt boşluğuna batıyorum. Bir düz, bir alt boşluğuna. Yani modeli her sırada bir kaydırıyoruz arkadaşlar. Bir tane düz, ona çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bir tane alt boşluk, bir düz, bir alt boşluğuna batıyoruz. Bir tane düz, bir tane alt boşluğuna batarak örüyoruz. Düz, alt boşluğu, bir tane düz. Bakın ilmeğin içine batmıyorum. İlmeğin bir alt boşluğuna batarak örüyorum. Bir tane düz, bir alt boşluğu, bir düz, bir alt boşluğuna batıyorum ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Şimdi arka yüzündeyim yine. Kenar ilmeğimi aldım. Arka yüzünde yapacağımız işlem yine bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Sıra başına gelince kenar ilmeğinden sonraki ilmeğimize dikkat etmemiz gerekiyor. Orada yanlışlık yapmazsak modelimiz düzgün gidecektir arkadaşlar. İlmeğimi bıraktım. Evet, yakaladım yine. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'in örgü dünyasi.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız, eğer videolarımı da beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz arkadaşlar.
Burada ilmeğimi, bakın şu kenar ilmeğimden sonraki ilmeğim düz yüzünden gelirken normal düz ördüğüm ilmeğim. Onu şimdi sıra başına gelince normal içine batıp örmeyeceğim. Onu bir alt boşluğuna batarak öreceğim. Yani modeli hep kaydırıyoruz. Bir yüzünde kenar ilmeğinden sonraki ilmeğimizin içine batıyoruz. Ters yüzünden örüp başa gelince ikinci sırada düz yüzünde bu sefer ikinci ilmeğimizi alt boşluğuna batarak örüyoruz. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bakın alt boşluğuna batıyorum. Bunu alt boşluğuna batıyorum. Bir önceki sırada düz örmüştüm. Şimdi alt boşluğuna batarak örüyorum. Sıradaki ilmeğimi normal örüyorum. Bir alt boşluk, bir düz. Bir alt boşluk, bir düz. Bir alt boşluğuna, bir ilmeğin içine. Bir tane alt boşluğuna batıyoruz, bir tane düz örüyoruz. Bir alt boşluğuna battık, bir tane normal düz ördük. Bir alt boşluk, bir tane düz. Modelimiz çok kolay. Yapacağınız tek işlem, düz yüzüne geldiğinizde ilk ikinci ilmeğinizi bir sırada normal içine batarak örüyorsunuz. Bir dahaki düz yüzünde ise ilmeğin bir alt boşluğuna batarak örmeniz gerekiyor. Modelinizin düzgün bir şekilde durması için. Evet, şimdi arka yüzündeyim. Arka yüzünde dediğim gibi bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Modelimiz bu kadar kolay arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Videolarımı beğeniyorsanız paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde arka yüzünde hep düz örüyoruz. Bakın bu ilmeğim düz yüzünde gelirken normal ördüğüm ilmeğim değil, bir alt boşluğuna batarak örmüş olduğum ilmeğim. Onu şimdi ön yüzüne gelince modeli kaydırıyoruz. Yani bir alt boşluğuna batmıyoruz. Bunu içine batarak örüyoruz. Bir yanındakini alt boşluğuna batıyoruz. Dikkat etmeniz gereken tek şey, modelimizin başında ön yüzüne geldiğinizde bir sırada ikinci ilmeğin bir alt boşluğuna, bir dahaki sırada ön yüzüne geldiğinizde ise normal örmeniz. Ona dikkat edin lütfen.
Evet. Bu şekilde bakın arkadaşlar. Bu kadar yeterli gelmiştir sanırım. Modelimiz çünkü hem çok kolay hem de çok güzel. Örmenizi tavsiye ederim. Modelimin ön yüzü. Evet. Şöyle. Şurası da modelimin arka yüzü arkadaşlar. Gayet kolay ve hoş. Bebek örgülerine de çok yakışır. Yeleklere, süveterlere, boyunluklara, berelere harika olur. Evet, bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Umarım anlatımım yeterli olmuştur. Videomu beğenmişsinizdir, örgümü beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Bu şekilde bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.